Merhaba arkadaşlar, Kocam Beni Yardımcım ile Aldatıyor isimli hikayemizin üçüncü bölümünü anlatacağım. Oteldeki sabahlar hep aynıydı. Dev mutfak kapısından içeri adım attığım anda, beni karşılayan keskin bıçak sesleri, kaynayan tencerelerin fokurtusu ve telaşlı çalışanların ayak sesleri. O sabah da hiçbir şey farklı değildi aslında. Ama içimde, Sezer'in ihanetinden sonra oluşan o sarsıntı, hala her köşeye sinmişti. Günler geçtikçe hayat normale dönüyor gibi görünse de ben içten içe farklı bir yol ayrımına doğru sürüklendiğimi biliyordum. Banu, alıştığı özgüvenli haliyle erkenden gelmişti. Üzerinde her zamanki mutfak önlüğü vardı ama bakışlarındaki ışıltı, işine olan tutkusundan çok daha fazlasını yansıtıyordu sanki. Onu her gördüğümde içimde bir şeyler geriliyordu. Göz göze geldiğimizde yüzümde istemsiz bir soğukluk belirse de, profesyonel kimliğimi korumak zorundaydım. Çünkü mutfakta duygulara yer yoktu. Orası disiplinin, düzenin ve üretkenliğin hakim olduğu bir yerdi. Bıçaklar parıldarken, ben elimdeki yeşillikleri ince ince doğruyor, aynı anda zihnimden geçen düşüncelerin ağırlığıyla baş etmeye çalışıyordum. Dün gece uzun uzun düşündüm. Sezer'in yaptıklarını kabullenmek ya da yok saymak bana göre değildi. İçimde bir kadın, öfkeden yanıyordu, diğer yanım ise hala yaşanmış onca yılın, birlikte kurulmuş küçük anıların esiri gibiydi. Ama biliyordum ki, bu böyle sürmeyecekti. Öğle servisine doğru her şey hızlandı. Garsonların aceleci adımları, şeflerin yüksek sesli direktifleri arasında ben mutfakta bir orkestranın baş şefi gibi herkesi yönlendiriyordum. Bir tabak daha, bir sos daha, bir et daha. Her şey kusursuz olmalıydı. Çünkü lüks bir otelin itibarı mutfaktan başlardı. Banu, yanıma yanaştı. Hülya Hanım, deniz mahsullü risotto hazır. Tadına bakmak ister misiniz? Elinde getirdiği tabak, kokusuyla bile iştah açıyordu. Kaşığı alıp hafifçe tattım. Tuz oranı, kıvamı, tereyağının yumuşaklığı tam yerindeydi. Kaşık dudağımdan ayrılırken Banu'ya bakışlarımı yönelttim. Gözlerindeki parıltı, sanki yalnızca onayımı almak için değildi. Daha derin, daha iddialı bir şey vardı orada. Güzel olmuş, dedim kısaca. Teşekkür ederim, diye fısıldadı, ama sesinde garip bir özgüven vardı. O an anladım ki, Banu sadece mutfakta yükselmek için burada değildi. Daha fazlasını istiyordu. Ama bu, daha fazlası, yalnızca kariyer miydi, yoksa benim hayatımın içinde kendine yer açmaya çalışmak mıydı, bunu zaman gösterecekti. Öğle servisi bittiğinde yorgunluktan herkesin omuzları düşmüştü. Ama ben, o hengamenin içinde bile dimdik durmalıydım. Çünkü aşçıbaşı olmak, yalnızca yemek pişirmek değil, aynı zamanda tüm ekibi ayakta tutmaktı. O sırada mutfağın köşesinden bir garson yaklaştı. Elinde bir not vardı. Hülya Hanım, sizin için bırakıldı, dedi.
Kağıdı elime aldım. Zarfsızdı. Aceleyle karalanmış satırlarda şu yazıyordu: Beni bu akşam sahilde bul. Konuşmamız lazım, Sezer. Nefesim daraldı. O notu cebime koyarken kimsenin fark etmemesine dikkat ettim. Sezer, yüzüme bakmaya bile cesaret edemezken, neden böyle gizli bir buluşma teklifinde bulunuyordu? Belki de kendini savunmak, belki de pişmanlığını dile getirmek istiyordu. Ama ben henüz hazır mıydım? Akşam oldu. Mutfaktaki yoğunluk bitince üzerimi değiştirip otelden çıktım. Adımlarım beni istemsizce sahile götürdü. Güneş ufukta kaybolurken, denizin üzerinde turuncu ve mor tonları dans ediyordu. Orada, dalgaların kıyıya vuruşunu dinlerken, Sezer'i gördüm. Elinde sigarası, belli belirsiz bir pişmanlık ifadesiyle bana yaklaştı. Hülya, dedi, sesi çatallıydı. Ne istiyorsun Sezer? Gözlerimin içine bakmaya çalıştı ama bakamadı. Başını eğdi. Hata yaptım. Ne desem affettirmez biliyorum. Ama sana bunu söylemeden duramazdım. O kadın, hiçbir şey ifade etmiyor. Anlık bir zayıflıktı. Yutkundum. Duyduklarım içimi daha da acıtıyordu. Onun dilinde, anlık zayıflık olan şey, benim için bir kadının onuru, bir evliliğin temeli demekti. Sezer, dedim sert bir sesle. Ben sana yıllarımı verdim. Omuz omuza, yoklukta da varlıkta da yanında oldum. Sen bana ne verdin? Kendi gururumu ayaklar altına mı almamı bekliyorsun? Sezer'in yüzü asıldı. Dudakları kıpırdadı ama söyleyecek söz bulamadı. Sigaranın dumanı rüzgarla dağılıp gitti. O anda içimde bir şeyler kırıldı. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, dedim. Onu arkamda bırakıp yürümeye başladım. Adımlarım sertti ama kalbim yumuşak, paramparçaydı. Eve dönerken düşündüm. Belki de hayat bana yeni bir yol çiziyordu. Mutfakta, mesleğimde, emeğimde bulduğum güç, belki de bu hayal kırıklığının üstesinden gelmemi sağlayacaktı. Ama içimde bir ses, Banu'nun varlığının bu hikayeyi daha da karmaşık hale getireceğini fısıldıyordu. Çünkü onunla yüzleşmem gereken an, çok yakındı. O gece yatağa uzandığımda, Sezer'in pişman bakışları gözlerimin önünden gitmedi. Ama aynı zamanda Banu'nun meydan okuyan gözleri de zihnime kazınmıştı. İki farklı ateşin arasında kalmış gibiydim. Bir yanda geçmişim, diğer yanda geleceğim. Ve ben hangisine yanacağımı henüz bilmiyordum. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Sezer'in bana söylediği o iğneleyici sözler, kulaklarımda yankılanıp duruyordu. Sen işine aşıksın Hülya. Benimle değil, o mutfakla evlisin. Belki de haklıydı. Yıllardır kariyerimin peşinde koşarken, onun küçük sitemlerini hep görmezden gelmiştim. Ama bu, ihaneti haklı çıkarmazdı. İnsan hangi boşlukla karşılaşırsa karşılaşsın, dönüp en yakınındakini böylesine yaralayamazdı. İçim acıyla doluydu. Sabah olduğunda yüzümdeki yorgunluk, uykusuzluğun ötesindeydi. Aynada kendime baktığımda gözlerimde donuk bir parıltı gördüm. Sanki başka bir ben vardı karşımda, daha güçlü, daha keskin. Ne olursa olsun, hayatımın iplerini elimde tutmam gerektiğini fark ettim. Sezer ve Banu'nun ihaneti beni yok etmeyecekti. Tam tersine, yeniden ayağa kalkmam için bana güç verecekti.
Otele vardığımda mutfakta bir gerginlik havası vardı. Banu ortalıkta görünmüyordu. Diğer çalışanlar göz ucuyla bana bakıyor, fısıldaşmalar arasında işlerini yapmaya çalışıyorlardı. Hakkımda konuştuklarını biliyordum, gizleyemiyorlardı. Ama kimse cesaret edip bana bir şey soramıyordu. Sessizlik içinde işimi yapmaya başladım. Bıçak tahtasına her vuruşumda içimdeki öfkeyi dışarı atmaya çalıştım. Bir süre sonra Banu mutfağa girdi. Başını öne eğmiş, masum bir ifade takınmıştı. Elinde sebzelerle yanıma yaklaştı. "Şefim, bunları doğrayayım mı?" dedi, sesi neredeyse titriyordu. Onu gördüğüm anda kalbim sıkıştı. Bir yandan bağırmak, hesap sormak istiyordum. Diğer yandan işin ciddiyetini burada belli etmemem gerektiğini biliyordum. Personelin önünde duygularımı açığa vurmak bana yakışmazdı. Derin bir nefes aldım, kelimelerimi özenle seçtim. Evet, ama düzgün doğra. Bugün büyük bir grup geliyor, hata istemiyorum. O an göz göze geldik. Gözlerinde korkuyla birlikte bir pişmanlık da vardı sanki. Ama benim için çok geçti. İnsanın güveni bir kere kırıldı mı, onarılması neredeyse imkansızdı. Günün ilerleyen saatlerinde, otele şehir dışından önemli misafirler geldi. Büyük bir iş adamı grubu, akşam yemeği için rezervasyon yaptırmıştı. Menü bana bırakılmıştı ve bu, otelin prestiji açısından çok önemliydi. Yorgunluğuma rağmen tüm enerjimi işe verdim. Zaman ilerledikçe, mutfak adeta bir savaş alanına döndü, her köşede hararetli bir çalışma vardı. Akşam yemeği başladığında, misafirlerden gelen övgüler kulaklarıma ulaştı. Yaptığım her tabak, masalara bir sanat eseri gibi gidiyordu. Bu anlarda kendimi unutuyor, sadece işimin büyüsüne kapılıyordum. Ne Sezer vardı aklımda, ne Banu'nun ihaneti. Sanki dünyada sadece yemeklerin ritmi ve mutfağın sıcaklığı kalmıştı. Yemek servisi bitip de mutfak biraz sakinleştiğinde, otele gelen iş adamlarından biri kapıdan içeri girdi. Uzun boylu, düzgün giyimli bir adamdı. Yanıma yaklaşarak gülümsedi. "Siz mi hazırladınız bu menüyü?" diye sordu. Başımı salladım. "Evet, ben hazırladım. Hülya, aşçıbaşınız." Adam elini uzattı. "Tanıştığımıza memnun oldum. Ben Selçuk. Uzun zamandır böyle lezzetler tatmamıştım. Tebrik ederim." Sözleri içimi ısıttı. Ne kadar kırgın olsam da, işimde takdir görmek bana güç veriyordu. O an fark ettim ki, ayakta kalmamın tek yolu burasıydı, mutfak. Selçuk, ertesi gün tekrar görüşmek istediğini söyleyip mutfaktan ayrıldı. Onun gidişini izlerken, hayatın bana küçük de olsa bir kapı araladığını hissettim. Belki de Sezer'in ihanetinden doğan boşluğu, yeni insanlar ve yeni umutlarla doldurabilirdim. Gece otele dönerken Banu yanıma yaklaştı. Sessizce yürüyordu. Sonra birden konuşmaya başladı. "Hülya, bana çok kızgınsın, biliyorum. Ama bilmeni isterim ki, her şey sandığın gibi değil.
Bir an durup ona baktım. Gözleri dolmuştu. Sanki söylemek istediği çok şey vardı, ama cesaret edemiyordu. İçimdeki öfke kabarsa da, merakım ağır bastı. Ne demek istiyorsun? Açık konuş Banu. Dudakları titredi. Sezer, bana yaklaşan oydu. Ben istemedim. Çok pişmanım, gerçekten. Bu sözler beynimde yankılandı. Ama inanasım gelmedi. Çünkü ihanet, ne kadar süslü sözlerle anlatılırsa anlatılsın, gerçeğini değiştirmezdi. Omuzlarımı silkerek ondan uzaklaştım. Artık söylediklerinin hiçbir önemi yok. Ben seni affetmeyeceğim. O an anladım ki, bu hikayenin içinde artık sadece ben vardım. Benim acım, benim kararlarım. Ne Sezer'in bahanesi, ne Banu'nun gözyaşı. Hiçbiri bana yol gösteremezdi. Eve döndüğümde Sezer hala uyanıktı. Televizyon karşısında oturuyordu. Beni görünce başını kaldırdı ama tek kelime etmedi. Aramızdaki sessizlik, söylenmeyen binlerce cümleden daha ağırdı. Ben de konuşmadım. Çantamı bıraktım, odama geçtim. Yatağa uzandığımda gözlerimi tavana diktim. İçimde bir karar şekilleniyordu. Artık kaderimin iplerini başkasının ellerine bırakmayacaktım. İhanet beni yıkmayacak, yeniden inşa edecekti. Ve bu kez, çok daha güçlü bir Hülya doğacaktı. Üçüncü bölümün sonu, dördüncü bölümde görüşmek üzere.